yirmi yedi odadaki arkadaşlarımız ve yönetim kurullarını tek tek ulaşabildiklerimize, bir de bu çalışmayı zor yapıyoruz. Çünkü bizlerde kendilerinin ne telefonları, ne iş yeri adresleri, ne de ne iş yaptıkları. Ben listelere, yani seçim startına girdiğimizde listelere bu hafta ulaşabildim. Seçime dört gün, beş gün kala askıya çıktığında. Fakat burada da e, askıdaki isimler sadece mevcut. E, şu anki mevcut Düzce Odalar Birliği Başkan Genel Sekreterine e, ve odadaki sicil müdürümüzle görüştüydüm. Yasak olduğunu, veremeyeceklerini söylediler. Tamamen bu üyelere eşimizin, dostumuzun isimden tanıdıklarını, adreslerini tespit ettiklerimizi tek tek ziyaret edip e, yapacaklarımızı anlatıyoruz. Bu sürecin veya on altı yıldır mevcut başkanın yapamadıklarını anlatıyoruz. E, çok da güzel bir algı alıyoruz. Sağ olsunlar. Teveccüh gösterecekler inşallah. E, biliyorsunuz ayın on dördünde seçimimiz cumartesi günü saat on ikide başlayacak. E, nasipse e, orada bu emeğimizin karşılığını üyelerimiz bize teveccüh gösterip verecekler diye inanıyorum. Şimdi bu tartışılır. Ben sekiz yıldır Düzce'nin bin iki yüz üyeye sahip Demirciler Odası Başkanlığı'nı yapıyorum. Biliyorsunuz bin dokuz yüz doksan altı yılında Mustafa Kayıkçı bu odanın başkanıydı. Kendisinden devraldım. Kendisinin de şu an için herhangi bir başkanlığı bulunmamakta. sekiz yıldır, yani benim bu görevi devraldıktan sonra mütesip haktan sonra diğer değişik odalarda yönetim kurullarına girerek burada e, olma gayretinde bulunuyor kendisi. Yani fiilen bir oda başkanlığı kesinlikle yok. Normalinde yirmi yedi oda başkanımızın içinden e, bir oda başkanlığı yapan e, bir arkadaşımızın burada seçime girmesinin daha etik olduğuna inanıyorum. Şimdi adalet kısmına bakınca veya eşit haklarda bir yarış derseniz buna katılmıyorum. Niye katılmıyorum? sekiz senedir içlerindeyim. Ben de bu memleketin evladıyım. Benim burada adreslere kadar, telefonlara kadar, isimlere kadar erişememe noktasını sağlamalarına anlam veremiyorum. Bu birincisi. Mesela bir bayram geçirdik. Ekip arkadaşlarımızla konuştuk. Bayramlaşmaya katılma e, kararı aldık. Zaten her bayramlaşmaya geliyoruz. E, bu dönem bayramlaşma da yapılmadı. Yapılmamasının sebebi arkadaşlarla bir araya gelmememizi sağlamaktı. Ama kendisi mevcut başkan olduğu için tek tek telefonla arayarak e, telefonumu kaydedin, işte e, bayramınız mübarek olsun, işte size bundan sonra daha iyi abilik, başkanlık yapacağım şeklinde sahadaki üyelerden duyum alıyorum. Yani burada da bu eşit bir yarış olmuyor. Bu ikincisi. Üçüncüsü, aslında Odalar Birliği Düzce'yi il ilçe tamamını kapsayan on üç bin esnafa hizmet etmesi gereken bir kurumdur. Fakat ne hikmetse on ikinci ayın yedisinde oda seçimleri başladı. üçüncü ayın otuzuna kadar sürdü. Ee, burada bazı kurumlar e, kendileri bu konuyla alakalı e, bu seçimlere müdahil oldular. Bugün aynı şeyi Düzce Odalar Birlik seçiminde de müdahilliklerini devam ettiriyorlar. Benim bir tek anlam veremediğim, mesela bir tane örnek vermek istiyorum. Düzce Kredi Kooperatifi. Şimdi burada benim çok saygı duyduğum, sevdiğim bir başkanı var. Ama e, bu müdahilliklerini, kendilerinin nasıl bir düşünceye sahip olduklarını ben tabii ki bilemem. Fakat e, mevcut başkanla çalışma olaylarına baktığımda, üye tarafına baktığımda da çok aktif bir çalışma yok. E, fakat duyumlarıma göre, aldığım algılara göre, bunu aradıkları, görüştükleri kişilerin anlatımlarına göre şöyle bir kanıya kapılmışlar. Ee, Murat Geçici DESOB Başkanı olursa yarın kredi kooperatifi seçime gittiğinde yeni adayı destekler, biz de koltuğumuzdan oluruz gibi ortada böyle bir söylem var. Ne kadar doğrudur? Ee, bize de oy verecek delegelerimizin söyledikleri, görüştükleri. Tabii bunlar insanı üzüyor. Neden üzüyor? Ee, burası bir esnaf odası seçimi. Bırakın bizi, buna da esnaf karar versin. Her seçime zaten genel seçimlere vatandaş karar verir, oda seçimlerinde esnaf karar verir. Bu konuda etki yapmalarını kesinlikle adil bulmuyorum. Ama ben yine de mütevazi bir şekilde kimseyi karalamadan, bizimle ilgili onların yaptığını yapmadan çok sakin bir şekilde bu seçimi nasipse sandığa gidinceye kadar sürdürmeyi düşünüyorum. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum Çiğdem Hanım.
Ee, hiç kimse kendi başına ben adayım diye ortaya çıkmaz. Adaylık şöyle oluşur. Ee, bir halkın, esnafın dilinde bir kabarma başlar. Burada da esnaf bir arayışa girer. Bunun da nedeni, şimdi bin dokuz yüz doksan altı yılından iki bin yirmi iki yılına kadar oda başkanlığı ve on altı senedir DESOB başkanlığı yapıyorsunuz. yirmi yedi odayla ben içinde bulunduğum tarihi söylemek istiyorum. sekiz yıldır sekiz kere yirmi yedi oda başkanı biz bir araya gelip istişare dahi yapamadık. Şimdi ben bunu kamuoyuna soruyorum. İstişare olmayan, üyelerini ziyaret etmeyen, üyelerin derdini bilmeyen bir yönetim ne kadar faydalı olabilir? Dün mesela Akçakoca ilçesinde üye ziyaretindeydim. Ya insanın hani gülesi geliyor, bir de üzülüyorsunuz. Ya on altı senedir bir bayram aramayan bir başkan bu bayram arıyor, kahvaltı veriyor, yemek veriyor. Yani bu ilgi vallahi senin sayende diye e, üyemizle konuştuğumuzda benim içim parçalanıyor. Şimdi burada şunu anlatıyorum. Biz de yarın bugün olduğu gibi basında konuşacağız, televizyonda konuşacağız. Bizim bu üyelerimize ve başkanlarımızla biz sıkı bir markaç içinde, diyalog içinde istişare yaparsak biz bunları anlatacağız. Bu üyemizin sorununu anlatacağız. Fakat öyle bir hal almış ki DESOB, Odalar Birliği, seçime bir ay kala üye hatırlanıp, sarılıp, sohbet edip seçimde oyunu aldıktan sonra unutulur hale gelmiş. Bunu ben bir oda başkanı olarak anlatırken ben de bir DESOB'un üyesiyim. Faal olarak, yani mevcut başkan gibi iş yeri olmayan, kahveciler odasına kayıtlı olan bir oda başkanı değilim. Eski sanayi çarşısında gerçek otokaporta atölyesi olan, galericiler sitesinde gerçek otomotiv diye galerisi olan, faal ben de bir üyeyim. Yani bu mağduriyetin içinde ben de varım. Şimdi Mustafa Kayıkçı deyince baktığınızda izolasyon işi yapan, büyük firmalara iş yapan, şirketlerden iş alan Düzce Ticaret Odası'na kayıtlı. Şimdi sizce de bu tuhaf değil mi? Yani ben bunu kamuoyuna soruyorum. Ee, Mustafa Kayıkçı kahveci ise Düzce'de bir kahvesi olması lazım. Emlakçıysa Kayıkçı Emlak diye bir tane büro ben görmedim veya yanında çalışan sigortalı işçisini görmedim. Fakat vergiler açılmış, vergiler açılmış. Bana göre boş beyan veriliyor veya bir başkasını iş yerinde ya vergi benim adıma olsun. Yani araştırmadım çünkü hiçbir zaman kavga tarafında değilim. Yani birleştirici bir taraftayım. Ee, herkes kendine yakışanı yapar bilincindeyim. Yani bunu kamuoyu da biliyor, oda başkanlarımız da biliyor, e, delegelerimiz de biliyor. Şimdi e, sonuca baktığımızda adaylığımız tüm bu eksikleri, yani bunlar bir kısmı. Biz bu görevi on üç tane oda yönetimimizle, on üçte yedi ile değil, yirmi yedi oda başkanımız ve on üç bin tane esnafımızla hareket ederek, her birisine dokunarak yapma düşüncesinde bu e, hizmet yoluna çıktık. Allah nasip kısmet ederse düşüncemiz bu. Bizim kırmızı çizgimiz esnaftır. Bizim esnafımız yirmi tane, otuz tane işçi çalıştırma potansiyelinde değiller. Yanlarında iki tane, üç tane sigortalı çalışanları var. Zaman zaman sıkıntılar çektiklerinde kredi noktasında, üst kurullarımız bakanlık noktasında, temsil makamında buradaki sahada gördüğümüz tüm sıkıntılarını direkt teste, üst kuruluşlara, Düzce'deki kurumlara birebir bunu kendim bizzat ileterek gerekli desteği alacağımız inancındayım. Ben delegelerimize şunu söylüyorum. Sandık insanın vicdanıdır. Bu kadar başarılı bir şekilde bu sistemde esnaflık yapıyorsunuz. Elinizi kalbinize koyarak oy kullanmalarını aracılığınızla seslenmek istiyorum. Bir de şu konuya dikkat etmelerini istiyorum. Bizler kendi şahsımıza oy kullanamıyoruz. Bize teveccüh gösteren, mesela odamdan örnek vereyim, bin iki yüz tane esnafımız yönetim kuruluna oy vermiş. Bu oyun anlamı üst kurullarda, gerek Odalar Birliği'nde, gerek federasyonda, gerek TES'te bizi temsil edecek, bize faydalı olacak adaylara oy verin, seçin diye. Bizim kullandığımız oylar esnafımızın bize vermiş olduğu emanet oylardır. Yani bu şahsımın bir oyu değil. Eğer ben bir üst kurulda iyisini seçmek için gayret etmem lazım. Çünkü Murat Geçici'nin oyunu kullanmıyorum. Esnafın bana vermiş olduğu yetkideki oyu kullanıyorum. Bu konuda tüm arkadaşlarımızın hassasiyetle, önemli, kendi düşünceleri ve kendi kalplerinden geçenleri sandığa yansıtmalarını seslenmek isterim. Ki zaten almış olduğum algı bu doğrultuda ee, ve bu beni çok mutlu ediyor. Yani artık insanlarımız bilinçlenmiş, düz bakmıyorlar. Kendi kararlarını kendileri vereceği inancındayım.